Bahçeşehir'in merkezinde ama bir o kadar da izole bir bölgesinde yer alan on beş villadan oluşan butik bir sitedeyiz. Burası Güllü Konaklar.
Hoş geldiniz videomuza. Yeniden beraberiz. Ee, Bahçeşehir'in içerisinde az bulunan özellikteki evlerden bir tanesindeyiz. Butik olmasının yanı sıra müstakil bir yapıdayız. Ee, kendine ait dört yüz elli metrekare bir arsa içerisinde bir müstakil ev gezeceğiz birlikte. Toplamda dört katı var bodrumuyla beraber. Ee, nereden başlıyoruz? Aslında binanın, yapının orta katından, giriş katından başlıyoruz.
Giriş katından
İsterseniz ufak ufak girelim, detayları da içeride anlatalım.
başlıyoruz.
Böyle çok keyifli bir girişle evimize giriş yaptık.
Evet, bizi beyaz bir ev karşılıyor. Yine ferah bir ev karşılıyor.
Evet, ışıl ışıl aydınlık bir ev karşılıyor. Beyaz bir giriş. Burası rüzgarlık alanı. Ahşap bir kapıyla başladık. Evin zaten genel yapısında da göreceksiniz. Biraz daha klasik e, bir yapı var, hava var, evet.
Hava var, evet.
Burada bir giriş vestiyer dolabımız var. Hemen buradan evin içine doğru devam edelim. Tabii rüzgarlık kapımız ahşap bir kapıydı ama burada evin ana kapısı çelik bir kapı, çelik mekanizmalı beyaz bir kapıyla evimize giriş yaptık.
Çelik. Evet.
Dört katlı bir yapı olduğundan bahsetmiştik. Dolayısıyla evimizde bir asansörümüz var. Tüm katlara hizmet verebilen bir asansör olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz. Dört katlı bir evde.
Doğru. Ee, başlayalım istersen.
<laughs> Başlayalım.
Nereden başlayalım?
Salondan başlayalım.
Şöyle bir doğru salondan başlayalım.
Evet. Holden içeri giriş yaptığımızda bizi genişçe bir salon karşılıyor. Burada bir oturma alanı, sanki karşılama alanı gibi düşünülmüş. Şık bir koltukla birlikte e, ve tabii ki de çok ilgimizi çeken bir dresuarla <laughs> birlikte bizi karşılıyor.
Zaten evet, ben de klasikleri sevdiğim için e, evin içindeki mobilyalar benim ekstra ilgimi çekti. Bu evde tabii şöyle evi mobilya olarak anlatıyoruz ama bir kısım mobilyaları ev sahibimiz alacak, bir kısmını bırakacak.
Hı hı.
Ee, ama biz yine de bu evin mevcut haliyle anlatacağız size. Ben bu salona baktığımda böyle sanki bir yarım L gibi bir yapısı var.
Evet.
Salonun bu kısmı yemek alanı gibi düşünülebilir ama aşağıda ikinci bir salonumuz olduğu için ana salon mutfak aşağısıymış gibi düşünün. Burası ikinci bir misafir salonu gibi değerlendirilmiş.
Misafir salonu.
Dolayısıyla buradaki bu karşılama alanı hoş olmuş.
Hoş olmuş kesinlikle.
Şöyle bir oturma alanına doğru da geçelim.
Bu arada salonda e, çift cephe camımız var. Tamamı yere kadar ve Fransız balkon şeklinde. Perdeler kapalı ama perdeleri açtığınızda ışıl ışıl aydınlık bir salon. Bu önemli bir detay bence.
Işık alan bir ev.
Işık alan bir ev, evet kesinlikle. Ee, ahşap parkeler kullanılmış. Ceviz de değil ama koyuya yakın bir tonda güzel bir ahşap parke. Ona dikkat ettim.
Evin tarzına uygun bir parke olmuş.
Evet, genel havasına çok yatkın bir parke seçimi olmuş.
Hı hı.
Duvarlarda güzel motifli çıtalamalarımız var. Bu güzel bir detay. Yavaş yavaş bu katta bir yatak odamız var.
Yatak odamız var. Oraya doğru geçelim.
Oraya bakalım.
Yine burada bir depolama alanımız var. Ee,
Evet, giriş kapısından girdiğimizde ilk alan e, burası olduğu için burada bir vestiyer ve depolama alanı gömme dolap şeklinde değerlendirilmiş.
vestiyer, evet.
Bu güzel olmuş.
Misafir banyomuz.
Şöyle bir girelim istersen.
Evet. Geniş bir duş kullanımı.
Ben bu klasik görüntüyü sevdim.
Evet.
Yani evin genel mimari havasına çok yakın olmuş. Güzel bir duvar kağıdı kullanılmış e, duvarlarda.
Duvar kağıdı.
Yerlerde mermer tercih edilmiş kare şeklinde. Yine e, bu klozet arkası da mermerle bütünlük sağlanmış. Genişçe bir duş alanı.
Evet.
Ee, güzel bir renk tonu değil mi? Böyle yeşil gri gibi
Evet. Şu an yine sen olsan acaba ne renk yapardın? Hemen bunları her yıl değiştirirdim muhtemelen boya renklerini diye düşündüm.
boyardım bunları, doğru söylüyorsun ama yani bu rengi tercih ederdim.
<laughs> Çok güzel bir renk.
Güzel bir renk olmuş.
Kesinlikle.
Buradan devam edelim. Bu katta bir yatak odamız var.
Misafir yatak odası olarak değerlendirilebilecek bir oda.
Muhtemelen bu aile de misafir yatak odası olarak kullandı burayı.
Evet.
Çünkü e, yukarıda iki çocuk odası var. Ailenin de iki çocuğu vardı. E, keyifli bir misafir yatak odası olmuş. Oldukça geniş.
Oldukça geniş.
Güzel de dekore edilmiş. Yani büyükçe bir burada misafir yatak odamız var aslında.
Misafir yatak. Şimdi o zaman
Yani bu katta bir salonumuz, bir misafir yatak odamız, bir de genel tuvaletimiz, banyomuz var.
hı hı. Tuvaletimiz, banyomuz var.
Ee, istersen önce üst kata çıkalım.
Yatak odalarını bir gezelim.
Yatak odalarını gezelim. Sonra aşağıya doğru devam ederiz.
Keyif alanlarına doğru devam edelim.
Buyurun. Bu arada merdivenlerde yine e, ceviz rengi bir ahşap tercih edilmiş. E, merdiven korkuluğu küpeştesi de yine aynı tonda devam etmiş. Bu da güzel bir bütünlük sağlamış.
Evet.
Şu an evin en üst katındayız.
Evdeki evdeki prensesimiz oyuncaklarla oynamayı çok <laughs> seviyor. O yüzden evin, ya daha odaya girmeden oyuncaklar bizi karşılıyor.
Baş, başlangıcından itibaren.
<laughs> Evet. Şu girişteki dolabı çok sevdim. Çok güzel değerlendirmişler.
Çok güzel bir köşe değerlendirmesi olmuş, evet.
Evet.
Ee, istersen bu odayı sen anlat.
Geçiyorum. <laughs> Prenses odası, buyurun.
Prenses odası.
<laughs> Tabii ki de bizi pembe ve mor tonlar karşılıyor. Burada e, yine camlar yere kadar e, manzarayı alabildiğince görüyor. Genişçe bir yatak konulmuş ve boydan boya dolap gerçekten odayı çok kullanışlı hale getirmiş. E, bir çocuk odası için gayet yeterli bir alanımız var. E, yerde yine aynı parkeler kullanılmış.
Güzel de bir yeşil manzaraya bakıyor.
Manzarası, evet. Burada umarım ders çalışıyordur.
İnanılmaz keyifli bir görüntüsü var.
Çok keyifli ders çalışılır <laughs> bence burada.
Hayallere de dalıyor olabilir bu görüntüde.
Kesinlikle. Evet, burada yine bu katta e, ortak banyomuz bulunuyor. Yatak odalarının kullandığı, çocuk odalarının kullandığı diyebilirim.
Evet.
Yine klasikten uzak, daha modern dizayn edilmiş bir banyo yapılmış durumda.
Hı hı.
Şimdi diğer odalara doğru ilerleyelim.
Şimdi aslında izlerken biraz kafa karıştırabilir bir açıklama yapmamız lazım.
Hı hı.
Evin ebeveyn yatak odası ve içinde banyosu var fakat onu e, genç bir erkek çocukları var. Aile fedakarlıkta bulunmuş.
Evet.
E, banyolu odayı erkek çocuklarına ayırmışlar. Önce ona bir bakalım.
Evet.
Yani esasında burası ebeveyn yatak odası.
Zaten ebeveyn yatak odası. Hı hı.
Ee, yine burada çift kişilik bir yatak kullanımı var. Yere kadar evin genel havasında olduğu gibi camlar, Fransız balkonlar. Gayet aydınlık ve geniş bir oda. Bir çalışma alanı yerleştirilmiş. Burada bir giyinme alanı. Giyinme alanından banyoya geçiyoruz.
Banyoya geçiyor.
Burada da yine ortak banyoya benzer bir dizayn yapılmış. Duvar kağıtları ve mermerlerle bir bütünlük sağlanmış. Gayet keyifli ve yeterli bir banyosu var.
Evet.
Şimdi bir diğer odaya geçelim.
Yani diğer çocuk odası ama şu an ebeveyn odası olarak kullanılan bir oda.
Evet.
Gerçi odalar, ya iki oda da çok geniş burada.
Odaların hepsi ebeveyn odası büyüklüğünde.
Evet.
Ee, kız çocuk odası hariç. Sadece birinde banyo var, birinde banyo yok.
Birinde yok.
Ee, böyle bir yerleşim yapılmış. Burada da güzel pastel tonlarda bir duvar e, boyası seçilmiş. Gayet keyifli.
Yine beyaz bir oda, ışıl ışıl.
Bu oda yaklaşık yirmi beş metrekare otuza yakın bir e, oda büyüklüğü var.
otuza yakın.
Gayet konforlu bir oda.
Konforlu. Hı hı.
Yine buradan güzel bir açısı var. Karşımız Bahçeşehir Konakları değil mi?
Doğru.
Evet. Bahçeşehir Konakları'nın altına doğru o vadiye bakıyor.
Vadiye bakıyor. Önü hiçbir şekilde kapanmayan, e, ferah bir ev aslında.
Evet, kesinlikle.
Odaların hepsi ferah bir manzaraya bakıyor.
Ferah ve karşıdaki manzaranın da değişme ihtimali de yok.
Yok, evet.
Peki bu katı da bitirdik Didemciğim.
Evet, o zaman şimdi evimizdeki asansörü bir kullanalım diyorum ben. Asansörle aşağı inelim.
Aşağı ana kata inelim. Alt katta buluşalım.
Görüşmek üzere.
Biz geldik. <laughs> Evet. Ee, evin aslında eksi birinci katındayız.
Eksi birinci katı.
Doğru. Burası da yine bir yaşam alanı. Burada bir salonumuz ve mutfağımız var. Bahçe katının olduğu kat dolayısıyla. Ee, yine bir antre alanı. Asansörden indiğimiz merdivenin ve asansörün olduğu antre alanındayız.
Hı hı.
Burada bir yine evet ortak tuvaletimiz var.
Tuvalet bizi karşılıyor.
Bu kata ait, bu kata hizmet eden bir tuvalet. Yine klasik böyle bir döşemesi e, olan bordo tonlarda gayet şık.
Her banyoda farklı bir tarz kullanmışlar.
Evet ve çok çok keyifli olmuş. Bu tam bir misafir tuvaleti olmuş. Çok beğendim dekorasyonu.
Evet.
Yine burada bir e, dresuar alanımız var. Şimdi bu salon da oldukça geniş ve konforlu bir salon. Büyükçe bir yemek masası konumlandırılmış. Karşısında bir büfesi var.
Büfesi var.
Buradan evin havuz alanını görüyoruz. Ee, ve genişçe bir oturma bölümü ki bunlar çok hacimli koltuklar.
Oturma alanı. Hı hı.
Ona rağmen ortada büyük bir alan kalmış. Ee,
Avizeler de çok otantik değil mi?
evin zaten genel e, havası, hani bu kadar klasik sevmem, biraz modernle klasiği birleştirmeyi severim ama böyle küçük küçük parçalara baktığımda her birinin ayrı, evet, gerçekten öyle.
Çok güzel parçalar var. Ve e, şömine olması, gerçek bir odun şöminesi olması bizim her zaman ilgimizi çeker.
Ama bir villada olmazsa olmaz birkaç tane öğe var zaten.
Kesinlikle. Havuz, bahçe, kış bahçesi, şömine.
Kış bahçesi, şömine.
<laughs> Bize bunlar yetiyor.
Bunlar, bunların hepsi var.
<laughs>
<laughs> Burada güzel bir evet odun şöminemiz var. Gerçek bir şömine, bacalı.
Hı hı.
Ee, güzel bir dekorasyon öğesi de oluyor aynı zamanda şömine olunca. Buradan dediğimiz gibi havuza çıkabiliyoruz. Böyle devam edelim.
En son bahçeyi gösteririz. O yüzden şimdi keyifli, güzel mutfağımıza geçelim.
Çok büyük bir mutfak diyemeyiz.
Evet.
Ama ortada bir ada yerleştirilmiş.
Ada yerleşimi.
Gayet keyifli olmuş. Hani tek eleştirim bu evde mutfağı, mutfak tezgahını olabilir.
Heh.
Mutfağın kendini değil.
Dolap hacmi olarak da az duruyor. Yani şurayı devam ettirilebilirmiş çok rahat.
Evet. Şöyle bir dönelim mi Aykancığım? Ne anlatmak istediğimizi anlatalım.
Hı hı.
Şurada bir boş alan kalmış. Muhtemelen burayı bir masa için, evet, yemek alanı diye düşünmüşler.
Evet, yemek alanı gibi.
Çünkü buradan kış bahçesine de geçiş var. Ama hani biz olsaydık, Didem'le onu konuştuk. Burayı da tamamen dolap yapıp buradaki depolama alanını arttırırdık.
Şurayı arttırırız.
Artık yeni alıcısı bu tavsiyelerimizi dinler herhalde. <laughs> E, güzel bir ada var dediğimiz gibi. E, ve evet, altında da yine çekmece kullanımları oldukça
Gazlı ocağımız.
Geniş.
Evet, güzel bir depolama alanı olmuş.
Hı hı.
Yukarıdan inen bir davlumbazımız var. Bütün ankastrelerimiz Siemens marka. Yani ocağımız, davlumbazımız. Burada mikrodalga fırınımız ve normal fırınımız var. Burada da bulaşık makinemiz var.
Bulaşık makinesi.
Muhtemelen buzdolabını alacaktır diye düşünüyorum.
Buzdolabında. Hı hı.
Beyaz ve country bir mutfak.
Tam bir country hava, evet.
En sevdiğimiz <laughs> beyaz ve country olsun mutfağımız, değil mi?
<laughs> Kesinlikle ya, evet. yedi yedi yedi.
Ben şeyi de sevdim Didem, bu tezgah arasındaki ayna detayını da sevdim.
Aynen, evet, ilk defa denk geliyorum böyle bir dekorasyona.
Doğru, genelde ayna tercih edilmez.
Hani çok su sıçrayabilir, leke olabilir gibi hanımlar bunu çok tercih etmez ama
Buradan e, hanımefendinin ne kadar titiz olduğunu <laughs> anlayalım.
aynen öyle.
Şimdi aslında hemen mutfaktan çıkılan nefis bir kış bahçesi var. Bu evin en sevdiğim tarafı.
<laughs> En güzel.
Ama onu en sona bırakacağım. Çünkü bir aşağıyı, en alt katı görelim istedim.
Oraya da görelim.
Sonra kış bahçesi ve bahçeyi gezerek bitirelim videoyu.
Olur.
Bir aşağıya inelim beraber.
İnelim. Asansörle mi yürüyerek?
Yürüyelim.
<laughs> Ben asansör kadınıyım.
Bir kat. <laughs> Sen seversin, sevmez.
<laughs> Peki aplik detayına gerçekten bayıldım.
Sen de bayıldın değil mi? Ben de öyle.
Çok güzel görünüyor.
Evet. Evin aslında bodrum katındayız. Otopark katı.
Evet. Burada evet kapalı garajımız mevcut. Elektrikli bir e,
Ee, garaj, kumandalı bir e, garaj kapımız var.
kapımız var.
Ee, aslında iki araç rahat sığabilecek genişlikte büyükçe bir otopark alanı.
Rahat sığar.
Yani alt sokaktan otoparka girdiniz. Buradan yine eve bir girişimiz var. Biz birazcık dolaştık gibi oldu.
Dolandık. <laughs> Bu kısmı da çok sevdim. Gerçekten böyle çok kullanışlı.
Bütün fazlalıklarını kaldıracak bir depolama alanı.
Evet. Çamaşır odası gibi de kullanıyor ev sahibimiz.
Doğru.
Makineleri burada.
Şöyle gösterelim.
O yüzden gerçekten evin dışında kalmış gibi.
Bak. Değil mi? Bir e,
Deterjanlar, makineler, evet.
burası tamamen ayrı bir alan olmuş. Gayet güzel olmuş.
Bütün dağınıklık hop kaldırıldı.
Buradan kaldırıldı. Ve buradan yine asansörle evin içine geçiş yapabiliyoruz.
Geçiş yapabiliriz.
Biz tekrar asansöre biniyoruz efendim.
En keyifli yere gidiyoruz o zaman.
Evet, videonun en güzel kısmı burası olacak. Oraya doğru alalım size. Şimdi yine aslında e, az önce bıraktığımız noktaya geri döndük, mutfağa.
Hı hı.
Mutfaktan kış bahçesine geçeceğiz. O bölümü bir görelim.
Güzel şeyleri sona saklıyoruz. O yüzden
Ne diyordun az önce sen? Kamera kapalıyken.
<laughs> bana kış bahçesini ver, başka bir şey verme.
Başka bir şeye gerek yok.
Ben orada yaşarım diyorum.
Evet, Didem'in kendi evinde de böyle e, bir kış bahçesi var. Orada yaşıyor.
Sadece orayı kullanıyoruz.
<laughs>
<laughs> Ya Nereden başlasam diye bilemedim. Bir kere duvardaki taş detaylarını çok sevdim.
Evet. Güzel bir doğal taş kullanılmış gerçek. Ee, ve tonları da böyle çok güzel bir taş gerçekten. Yerde yine mermer kullanılmış.
Mermer kullanılmış.
Ee, güzel bir şey olmuş. Kontrast olmuş, evet.
Kontrast ya da uyum, evet çok güzel olmuş.
Zemin duvar e, birbiriyle uyumlu. Kış bahçesi neredeyse yine bir salon büyüklüğünde.
Salon büyüklüğünde.
Buraya bir oturma grubu yerleştirilmiş. Güzel bir yemek masası alanı var. Bembeyaz. Bir de şu şeyler de, dekorasyon detayları da böyle şey olmuş.
Ferah. Evet. Hep böyle bir oymalı detay var değil mi?
Evet.
Seviyorlar çünkü böyle bir klasik havayı ama çok yakışmış.
Tabii efendim bu ev satılık bir ev. Alan kişi evin içinde dekorasyonu komple baştan aşağı yenileyebilir.
Hı hı.
Önemli olan evin genel yapısı ee, ki gayet kullanışlı bir ev, değil mi?
Evet. Ufak dokunuşlarla kendi tarzınıza uygun hale çok rahat getirebilirsiniz.
Getirebilirsiniz. Üst kattaki salonu kullanmayacaksanız orayı genişçe bir yatak odasına çevirebilirsiniz. Aslında dört yatak odalı şu anda. beş yatak odalı çok konforlu bir hale gelebilir.
Hale gelebilir. Evet. dört artı ikiden beş artı bire çok rahat çevrilebilir.
Yani ev aslında dokunulmaya, oynanmaya çok müsait bir ev.
Çok müsait. Bu detay ışık için çok güzel.
Çok güzel değil mi? <laughs>
Yani direkt mesela ışık alması sağlanmış. E, hoş da duruyor.
Hem böyle bir çatıda bir evet yükselti oluşturulmuş. Oradan avize indirilmiş.
Hı hı.
Güzel de bir ışık sağlanmış. Çok keyifli olmuş bu alan.
O basıklık gitmiş yani. Çünkü biraz tavan şey olarak geliyor ya. E,
Ama zaten renk tonları ve tamamen şuranın böyle cam olması, bir de bunların hepsi açılabiliyor.
evet.
Burası evin böyle en keyifli oturacağın kısmı.
Kısmı.
Bir de dur şurada bir oturmak istiyorum ya.
Evet ya, sen orada <laughs> bir poz ver. <laughs>
Yani tam böyle bir okuma kö- köşesi değil mi burası? Hani dinlenme ve okuma alanı gibi.
Çok güzel. Ben de demin bir deneyimledim. Çok rahat bir koltuk.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Evlere birer tane bundan almak lazım.
Güzel bir koltuk gerçekten. Evet. Ne yapalım? Bahçeye çıkalım yavaş yavaş.
Bahçeye çıkalım.
Hadi bakalım. Bu arada tüm bu camlarda sineklikler var.
Hı hı. Yine geniş bir kapıyla bahçeye açılıyor.
Efendim İstanbul'da son bir haftadır korkunç bir fırtına ve rüzgar var. Bugün de öyle bir gün.
Biz de nasibimizi aldık şu an.
O yüzden gireceğimiz halleri lütfen görmezden gelin. <laughs> Şimdi e, biz tabii hep çekimlerimizi kendi uzmanlık alanımız Alkent bölgesi için olduğu için oradaki villalarda yaptık.
Evet.
Böyle e, bin beş yüz metrekareler, geniş bahçeler.
Geniş, evet, peyzaj alanları.
Alkent tarafında evet, Büyükçekmece'de genelde öyle ama Bahçeşehir'de e, bahçeler deyince, yani bahçe deyince genelde elli metrekare, yüz metrekare evin önünde bir küçük teras kadar bahçe kullanımı akla geliyor.
Çok küçük, evet.
E, buranın bina dahil zemini dört yüz kırk metrekare gibiydi ve e, bahçe kullanımı iki yüz yirmi metrekare civarında.
dört yüz kırk metrekare gibi bir
Yani Bahçeşehir için aslında gayet geniş ve kullanışlı bir e, bahçedeyiz.
gayet geniş.
Bir de tabii artık peyzaj da oturduğu için bu leylandiler oldukça uzamış.
Oldukça büyümüş.
Neredeyse bir duvar yüksekliğinde olmuş. iki buçuk metre var gibi görüyorum, değil mi?
Var.
Ee, ve burada bir havuzumuz var. Çocuklu aileler için gerçekten ideal bir ev. Hani
Çok rahat. Bahçede çok aşırı büyük değil. Havuz kısmı çok iyi idare edilebilecek bir alan.
kontrol edilebilir bir bahçe. Ee, çocuklar için güzel bir e, etkinlik alanı, eğlenme alanı. Çok büyük bir havuzumuz yok.
Evet. yirmi beş metrekare gibi bir havuzumuz var.
yirmi beş metrekare gibi bir havuz alanımız var burada. E, teraslarıyla beraber yani şurada bir otuz otuz beş metrekare bir alanımız var. Geri kalanı çim kullanımı olmuş.
Hı hı.
Yani buraya çok güzel bir masa da koyup yaz akşamlarını çok keyifle geçirirsin.
Tabii. Güzel bir şemsiye altında bir oturma grubu çok da keyifli olur.
Çok da keyifli olur ama zaten kış bahçesi bütün bunları toplayacak bir alan.
Yetiyor ama olsun, bir ateş çukuru falan böyle yapmak değil, şey oluyor da mangal şeklinde oluyor.
Aa, evet, şurada bir koyup getirilir.
Onlarla ben çok keyifli hale getirilebilir bahçe.
Çok keyifli bir evdeyiz. Şimdi bir şöyle bir etrafıma baktığım zaman da böyle genel sitenin görüntüsü de çok e, güzel, keyifli.
Güzel.
İzole de bir bahçe.
Evet, mahremiyeti de sağlanmış.
E, mahremiyeti de var. Kapalı otoparkı var efendim. Havuzu var. Güzel bir bahçe kullanımı var. E, evin içinde asansörümüz var. Ve en önemlisi çok merkezi bir konumdayız. Bahçeşehir'in neredeyse böyle tam göbeğindeyiz.
Göbeğindeyiz.
E, bu villamız satışta. Eğer da, daha detaylı bilgi almak isterseniz, villamızı görmek isterseniz bizi aşağıya bırakacağımız telefon numaralarından aramanız yeterli. Var mı eklemek istediğim bir şey?
Yok, İnşallah yine çok güzel bir aileyi evine kavuştururuz diyorum.
Atladığım? Evet, işimizin en sevdiğimiz kısmı değil mi?
Yorumlarınızı ve evet, yorumlarınızı ve telefonlarınızı bekliyoruz.
Bekliyoruz. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.